Ay kıskanacak, güneş küsecek. Bir bir sönecek yıldızlar. Kamaşacak gözleri gecenin. Titriyecek samanyolu ayak sesinizden. Çünkü biz seçilmişiz, sevilmişiz. İzzet bizim alın yazımız. Ve dönüp karanlığa Allahu Ekber diyeceğiz. Biliriz kim kazanır kim kaybeder? Zerre yok kalbimizde, ne tereddüt, ne keder. Önümüzde cennet, Ardınızda melekler, peygamber makamında, işte kardeşlerim derken, Allahu Ekber diyeceğiz. Razıyız oldan gelen, ne geldiyse amenna. Yenilgi yoktur asla, galibe inananı hem zamana hem mekana batılın suratına Allahu Ekber diyeceğiz. Gökte de olsak, yerde de olsak, varda da olsak, darda da olsak, gülde de olsak, harda da olsak, olsak Allahu Ekber diyeceğiz.